7 ekle 7 çıkar serisine hoş geldin. Çok yoğun stres ve kaygı döneminden geçiyoruz, değil mi? Bunu biraz daha azaltmak için bize yardımcı olan şeyler var. Sağda gördüklerin beslenmenden çıkarman, solda gördüklerin ise beslenmene eklemen gerekenler. Turunçgiller, evet, C vitamini müthiş değerlidir. Somon, omega 3 çok değerlidir. Bunun yerine sardalya da olabilir tabii. Ispanak, kabak çekirdeği, magnezyum içerdiği için, kasları rahatlattığı için yine kabak çekirdeği çok değerli. Yaban mersini yine müthiş C vitamini ve antioksidan olduğu için. B grubu vitaminlerini çokça içerdiği için yulaf ezmesi ve tabii ki de kakao yine serotonin, triptofan içerdiği için ve bizi mutlu edeceği için. Tabii çıkarman gerekenler de var. Fazla çay, fazla kahve, koyu çay, koyu kahve <laughs> gibi. Evet, bunu yapabildiğin her an için kendine teşekkür et. Kendine sarıl. Hoşça kal.